Evet arkadaşlar, ben demiştim kasılıp geleceğim diye. Ama kararımdan vazgeçtim. Sizinle beraber bu oyunu kazanmaya çalışacağız. Açıkçası nasıl desek bilmiyorum. Devam edelim. Aynen. Aynı şey. Ben de bunu çok merak etmiştim. Başlar başlamaz şu taraftan başlayacağım. Ya da başlamasaydım. Aa, önümü göremiyorum. Tutunacak yer yoktu. Neyse, yapacağız bunu. Bir işin ucundan bırakıp bir şey yok. Neyse. Devam edelim. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Neyse. Yapmaya çalışacağız. Çok yavaş oynayacağız. Çift zıplamama izin vermiyor. Şöyle gelelim. Neyse. Birinci tur kazandık. Güzel. Güzel bir XP gelir herhalde. İçimden sanki ben bu turda kaybedeceğim gibi geliyor bana. Neyse. Şimdi düşündüğüm şey olmayacak. Şöyle yavaş yavaş oynayalım. Ya. Neyse, zıplatsın bu bizi yukarı. Tekrar yukarı zıplayalım. Duramadım. Hadi durarım.
Neyse şöyle yavaş yavaş oynarız. Kazandık. Neyse mükemmel, kazanacağız gibi geliyor. Neyse artık oynayıp kazanmaya çalışacağız. Sizin için bayağı düşmemeye çalışacağım aşırı. Sadece drop diye uzatmış yapımcı. Şöyle zıplayamadık. Yandık. Neyse 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ana 1, 2, 3. Hayır, kaybettik. Deme. Neyse yaşadık buraya kadar. Güzel bir şey geldi açıkçası. Mükemmel. Kazandığımız ödüller: 35 tane kademe atladık. 20 tane kupa aldık. Bu kadar 255 tane de XP aldık. Mükemmel. Mükemmel. Sadece mükemmel diyeceğim. Neyse şuna baktığımıza göre bir kişi arkadaş istiyormuş. Herhalde Stumble Guys videosu çekmiştik ama oradan şey. Hayır, bu da ben şey olacak da bunun adını kabul ediyorum. Ya da vazgeçtim. <laughs> Neyse diğerki videoda görüşürüz.